Oha.
bed reading.
Saatler uzunluğunda.
She was still liable I am, and and I and I didn't not I did
Oğlum çok değişik bakmıyor mu ya?
not engage
Evet, evet, psikopat gibi.
Kameraya bakıyor ya.
Evet evet yani.
verbally, nothing. I sat there or laid there reading my book, and she didn't get a jump out of me
Hiç masum bir surat ifadesi yok.
O gözle baktığımız için böyle.
or a jolt out of me. She got out of bed.
Bu bok kısmı.
She walked, got, uh, you've got a person who is uh, throwing
Bir yandan da ağlayacak gibi de.
multiple shots at your, at your
Evet.
O mahkemede ne oyunculuklar dönüyordur ha. Bütün o yılların vermiş olduğu tecrübe orada dökülüyordur.
Evet abi, iki tane Hollywood oyuncusu yani, anladın mı?
Üf. İkisi de baba. Yani neler dönüyordur orada.
face, at your head, at your neck, at your, at anything she could hit.
Ulan Johnny Depp yok mu eğitme ona gelmen?
So I got up out of bed and I grabbed her by the shoulders and I sat her down on the bed <clears throat> and I said, I'm leaving.
Düşüne düşüne konuşuyor.
It's the second one. And I said, good, now you're done. Grab.
Tamam abim.
I went, I grabbed uh, Coachella.
Tamam. Boka gel. Tepkisini merak ediyorum. Heh.
She, she, she and her friends were going to Coachella for the weekend.
Mister Depp, after April twenty-first, two thousand sixteen, when was the next time that you actually saw Miz Heard in person?
I left Miss Heard, well, I left Penthouse three. I left at four thirty. I did not, as absurd and grotesque, cruel, um, and then I was shown a picture of what the problem was. I had gone to Mister Bett and said, uh, she's in Coachella, she's at Coachella. I think it's a good time to go down
Abi içim baydı. Biraz şunu hızlandıracağım.
Evet oğlum abi bir buçuğa falan.
<laughs> Harbiden.
downtown so that I can get some of my things, you know, and uh, get them out of there, especially the things that were just to me, you know, children things, things from friends, whatever, things that were important to me.
Baksana hala geçmedi ya cümle.
And he said, I don't think now's a good time to go. And I thought, it's the perfect time. She's not gonna be home for two days. And then he showed me a photograph on his telephone of uh,
İtirazım var.
What was the photograph of Mister Depp?
<laughs>
it was a, it was a, it was a photograph of the bed, our bed. My side of the bed was human fecal matter. <laughs> So I understood why it wasn't a good time
Defi haceti var.
Evet.
to go down there.
<laughs>
My initial response to that was, I mean, I laughed. It was so bizarre, it was so grotesque that I could only laugh.
Harbi gülersin bu arada ya.
So I did not go down there that day.
Ya bok var diye de gitmemezlik yapmazsın. Git abi onu poşete al. At amına koyayım. Ne bu?
Ya.
Ya hayır bir de söylüyorum yani hani evde çalışan kadın da hani bugün gelemezsiniz. Ne oldu? Bok var. E amına koyayım. Git temizle orayı.
Yarın gel.
Kurumasını mı beklediniz bokun?
Paul Bettany's a good friend that you've done drugs with, right?
That's a strange question. Paul Bettany is a good friend. Yes.
You've done drugs with him?
Yes, I have.
The two of you shared an enjoyment of controlled drugs or alcohol at that time, right?
The two of us were making a film uh, together. Um,
Vallahi arkadaşlar bu iş bitmez ama ben size söyleyeyim mi? Burada Johnny Depp alır çıkar.
Ama Johnny Depp'in de sanırım hatalı olduğu kısmı.
Ya buradan bir tane daha.
Ya vardır da.
Bence iki taraf da alacak bir şeyleri.
Abi ne poşeti?
Ya Johnny Depp ama çoğu şeyde haklı gibi.
Bilmiyorum oğlum yani. Ne diyeyim?
Ya dava o kadar büyük ki davanın arka planında dönebilecek şeyler de çok büyüyor, anladın mı? Hani bilemiyorsun. Benim burada asıl umudum bir gaza gelip bir Karayip Korsanları'na bir daha bir dönme kararı alırsa.
Bir dakika o, o, o oynamıyor.
Oynamayacağım demiş.
Oynamayacağım demiş.
Bir daha, bir daha oynamayacağım dedi de.
Hı hı.
Ya bu olaydan sonra herkesin odağı o oldu Johnny. Bir oynayası gelebilir.
Evet bir anda sürpriz yapabilir. Elinde bokla böyle. <laughs> Selamünaleyküm.
İhtiyacı da yok ki aslında.
Oğlum ihtiyacı olduğundan değil ki. Ne bileyim yani.
En son şeyden atıldı değil mi? O Dumbledore'un sırlarından, Fantastik Canavarlardan atıldı.
Evet.
Orada oynayacaktı. Doğru.
Ya bunlar çok fazla böyle uyuşturucu, alkol falan yani.
Kötü.
Bilmiyorum, her şey olabilir ne bileyim. Mesela az önce izlediğimiz video o hani etrafa vuruyor falan ya. E yani hani.
Hı hı.
Tamam içmiş etrafa vuruyor bir şeyler
Abi
Ya muhtemelen onlar tartışmışlar orada.
yapıyor falan.
Hani et şey yapmış yani aslında vurma ta- yani vuruyor da böyle do- dolapları falan sert kapatıp şey yapıyor. Yani kadına bir şey yapmamak için yapıyor gibi.
ben bir yerde bir video izledim.
E tamam. Ne izledin?
Ee, bir videoda işte yine bu davayla alakalı. Herhalde bu videoda vardı. Bir yerde Johnny Depp'in bir mesajı ifşalanıyor. Johnny Depp mesajında Amber'la ilk başta işte sevgiliyken şey falan diyor işte. Hadi gel Amber'ı gidelim boğalım. Ondan sonra denize atalım falan bir şeyler yazmış Johnny Depp.
What?
Aha.
Oha kime?
Burada işte bir yakın arkadaşı yazmış. Burada dakika onlarda mı ne işte avukatı soru soruyor ya. Orada öyle bir şeyler var. Bu videoda var ya.